Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Infinity Brawl oynayacağız. Oyun çok güzel. Kimsenin bilmediği bir oyun. Infinity Brawl. Google'dan yükleniyor. Diğer şeyde de e, dostluk savaşı yapıyorum. Niye? Çünkü şeyde de öyle. Bütün karakterleri açtım. Bu oyunda kırk sekiz tane karakter var. Bütün kupaları böyle yaptım. O kadar çok uğraştım ki arkadaşlar. Evet. Hazır mıyız? Çok şaşıracaksın. Sonra El Primo, sonra Shelly, sonra Carl seçeceğiz. Evet. Bakın böyle bir oyun. Böyle bir oyun gördüğünüz gibi. Oha, Shelly ebesini. Ya Shelly ebesini. Evet. Böyle bir oyun. Yaklaşma lan. Yaklaşma. Toz olursun. Neyse arkadaşlar. Evet, uçuyoruz. Bakın ulan. Ulan o kameralar değil. Ya yürü git. Hadi bakayım, kapattım yolunu. Görüşürüz. Çalı mı yok? Lan bu ne? Ya oğlum. <laughs> Her yeri çiçek yapacağım. Bana tadına bak. Mortis uçuyor. Ya bu da şey yapmıyor ki ananı. Oha, Ebes Patos. Yo. Bu arada yorumlara yazın isteyen istediğiniz karakteri söyleyip ben de onu oynayabilirim. Evet. Çok güzel. Ya sen nereden geliyorsun be? Şu ya. He, yine seçmeyi unuttum. Oo. Ananı hukka monanakdi. Ne demekti bu? <laughs> Evet, olsa nasıl vereceğiz? Uç uç uç. Uç. Uç ya. Ruhu kamonanakdi. Aaaa, çıldırırım. Şimdi Shelly veya El Perro. El Pereira çıktı. El Primo, sonra Carl ve Shelly. Evet.
Hayır. Bak bu da böyle. Çok güçlü arkadaşlar. İnanılmaz. Bunu. <laughs> Al Primo. Al Primo da fena değil ha, her zamanki gibi. Ya beni salın. Ananı hop kameranak değil. Ya ben ona koydum, o da bana koydu, çok değişik. Şimdi ona çok iyi hasar vereceğim. Yani boss'a demek istedim. Oğlum çok iyi bu özellik ya. Bir kere yapamayınca sinirlendiydim, ağladım sinirden. Sonra hayır. Ama süresi var bunun. Onu görmemişim. Ya sen nereden geliyorsun? Ya bak gelme lan. Abi piromalarım seni. Nasıl bir şey bu? Yürü git. Epes patos. Lan nereye kadar uçacağım ben? Ya gelme bak, seni fena ederim. Gelme. Oh be. Bak dedim ben. Yaklaşma bana diye öldürürüm oğlum seni. Ya ya ya. Ya Colt ananı hook kameranak yapacağım şimdi. Ya of. Botlara da yenilmem, yenilmem. Dedi dedin. Şey var mı? Yani. Uç. Ya ben geliyordum. Sen niye oraya gittin? Ya sen de bir... Hasarı veriyorum. Ölmüyor. Neyse. Şimdi ise Carl. Ee, Carl, Carl, Carl. Hatta. Carl denemedim. Carl'a bakacağız. Sadece Meg, Meg, e, Meg ve oha. Bu çok güzel. Mermiler bana gelecek ya. Shelly, Meg ve e, bir şey daha yapıyorum. Bir şey daha olmadıydım yani. Her yeri doldururum böyle. Çok iyi hasarlı. Anan çok olarak diyeyim. Ya elleme lan bana. En yoldan öldürüyorlar, sonra ben onu öldürüyorum. Bu ne lan? Ha. Ya saldırsana. Ya saldırıyorum, ölmüyor Shelly, ne kadar güçlü ya.
Biliyordum. Burada abi pro. Öncesi var mı? Neden böyle taşıyor? Öl. Lan hukuk olarak ebesinin. Ya başlarım böyle işine. Hay ben senin Shelly gibi, vallahi çok güçlü ya. Şöyle her zamanki gibi böyle şaşırtmayın. Üf, bir açtım lan. Etkisiz olacak tabii. Beyefendimiz ne ister? Ben aldım. Oy, oy. Ve sıra Shelly. Aga Shelly de çok güzel ya. Çok güzel derken çok iyi. Evet. Kır kır her yeri kır ya. Bu şeyde böyle özellik var. Kırma özelliği. Anladınız? Jesse var. Nereden anladım çünkü o Jesse'nin o ciddi bacımlar var. Ya sen de bir has koruma özelliğini açtım. Oh oh oh. Ya başlayacağım. Nerede lan o kim saldırıyor? Bak çocuk benim sinirimi oynatma lan. Sonra fena olur demiştim. Bu niye o kadar hızlı gitti? Aa, bu nereden saldırıyorlar lan? Aa, ölü. Evet, çok güzel. Abi pro. Yok yok çok sesli. Niye kasıyor ben de bilmiyorum. Ee, so much so much. Bunu çocuğuna bak. Evet. Bas nerede? Bas nereden çıktı? Bir Hukka mononak değil.
Ne kadar da ölmüyor ya. Efes Patos on sekiz yüklü ebesinin. Eee kim kullandı onu? Eee başka ne seçsek ki? Ee, Jack mi seçsem? Yok. Jack kötü. Oo, Jack çok iyi. Yemin ederim. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Aa hayır. Olmuyor. Nerede? Kim bilir belki olur. Ya bu mu ya? Ay oy bana. Başlarım senin ay oy. Allah kahretsin yenildik. Kula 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 kula. Direkt çizgi dedim. Şöyle. Gelme. Oo, yakındaki düşmanları daha rahat öldürüyor. Şunu öldürün de ben başka karakter seçeyim. Çok kötüymüş. Baba babam. Hepinizi öldürürüm aga. Adam olun. Sana, sana. Bak çocuk. İlk günden benim sinirimi oynatma. Aa, öleceğim aman tanrım. Gelsene buraya sen sen sen. Sen sen. Aa, aa. Aga vallahi çok iyi. Bu oyun iyi ki var ya, o kadar zor şey yaptım, o kadar uğraştım ki anlayamazsınız. Bir tane ben bir tane sandım. Ya nereden anladın şimdi senin var ya. Ananı hukka monanak yapacağım. Birinci miyim? Sıralama bir. Ne oluyor arkadaş? Hem bir şey iki. İkinci sıralamadayım. Herhalde on olmak gerekiyor burada. Hayırdır? Hayırdır? Evet, ben kazandım. Boss'u kim öldürürse kazanıyor. Ya dostluk savaşı olmadan e, harita iki tane var. Dostluk savaşı olunca bir sürü. Dükkan geçici olarak kapalı mı? Ne? Niye kapalı ki? Neyse. Jack'i kullandık. Jack. Ha, Stu'yu kullanacaktım. Merak ettim.
Ha arkadaşlar. Bir de video çekmeden önce oynuyordum, tamam mı? Ee, karşıma Mortis geldiydi, Mortis kullanayım diye. En sondaki kostüme bakın. Old Mortis, eski Mortis. Didi didin. <laughs> Çok komik değil mi? Evet, ben de güldüm. Aa! Dur, Spike alacaktım lan. Sonra Leon alacağım. Sonra bilmiyorum. <laughs> Her savaşı kendin kazanmıyorsun. Hmm. Tikteymiş ha, Tiki de alayım. Tiki kullanayım da adım. Ya ay ben senin öyle şeyine. Orada doğmam umarım. Yes. Normalde bir tane mermi atabiliriz. Normalde bir tane atabiliyoruz. Ama şimdi Y harfi çizeceğim. Hop hop çizemiyorum. Ama M harfi çizebilirim, merak etmeyin. Ananı bu kamanı aktif. Ya Epes Potos ya. Frank tam oradan vuruyor beni. Gerçeği hileli bir değişik. Epes Potos. Öl. Gacam. Gacam nerede çıktı? Gacam. Aa ben de... O Frank mı öyle saldırıyormuş? Ben de öyle saldıran karakteri arıyordum. Bak bak bak. Ya öl ya. Ya ben senin nikahı beni bile öldürüyorlar. Hayır hayır hayır. Al işte ya. Güzel enerjiler gitti. Oo. Ama El Primo'yu seçmenizi öneririm. <coughs> El Primo da iyi çünkü. Old Mortis çok değişik geldi bana arkadaşlar. Size de geldi. Sence yorumlara yazın. Oo, çok iyi. Her gün böyle arıyorum. Zaten ultinin aynı ya. Poco.
Of, çok iyi baby. Kullan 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 kullan. Her yeri kullan. Zaten dünya senin. <laughs> Şarkı bunlar dedi dedi. Oğlum çok iyi sarıyor ya vallahi. Aa burada. Oğlum uçuyorum lan. Uzaylı gibi. Vay, benim sinir etmeyin lan. Ondan hokkam olarak değil. Ee, bomboş yere sıkma, sıkmak çok iyi lan. Ona tadına bak. Ya nasıl ben alacaktım ya onu. Aga ben Dynamike alacağım. Dynamike çok iyi. Allah şav. Alak alak alak. Aha Poco Moko kısaplama bana kako. Ne alaka lan? Efes Potos. Hmm. Hepsini öldürüyorum şu an. Hepsini kullandım. Git lan buradan. Hani şey der ya. Neydi ya onun ismi? Ananı hokkam olarak değil. Ya üçüncü oldum ya. Buradan gidelim. Ya başlayacağım böyle işine ha. Bir kere de ben öldürüverin ya. Efes Potos. Sen yürü git. Sen yürü git oradan. Buradan yürü. Ya ebesini saklanmışlar orada. <laughs> Ya şu çok komik görünüyorlar. Ya sen saldırmıyor ki. Aa, hayır. Yeni seçecektim. Gile nerede çıktı? Gale seçecektim. Unuttum neyse. Ama Dynamike demiş. Ooo. Kaç kişi oldum ha. Aman hokkam olarak değil. Mortis uçuyor. Ben de kullanıyorum gerçi. Ya. Rosa aldı ya lan. Ebesinin. Ya nereye kullansam oraya gidiyorum. Nereye kullansam? Ya gelme ya, gelme ya, gelme. Kafayı yiyeceğim.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Yes sir, yes sir dedim. Lan ne oluyor? Oha, Hacı Bekir lokumu ne kadar kolay. Bak ya. Nita'yı da aldım mı ben? Aa, Nita'yı... Oha, yine şanslıyım ha, yüklerin yerine koydum. Bunun tadına bak. <laughs> Oğlum var ya sanki şey, NASA'nın şey var ya, sanki şeyden kaçıyoruz. Oğlum lokumuna bak. Ya ölsene. Ananı buradaymış. Ya öl ya, öl sen, bir tek istediğim şey ölme. Gil. Lan bu değil. Gil ha. Lan Gil ne zaman şey oldu? Kronometrik. Kromatik. Kromatik neyse artık. Allah.
Rest for the wicked.
Oh my god. Favorim Dynamike. Gerçekten neymiş? Ya pes patos ya.
Rest for the wicked.
Aa. Ya Frank ebesinin. O ebesinin. Amin. Ağlamak istiyorum ya. Ağlamak istiyorum. Leon seçecektim bak, Leon uzun zaman çektim. Oo. Bu ne alakalı? Bu kötü. Bu daha iyi. Ya. Evet, bu da son savaşımız yok. Çünkü bayağı uzun zaman oldu. Uzun zaman derken şey demek istedim. E, pes patosu.
Oğlum yalnız şöyle yapması. Bak. Böyle yapması. Ya şu şeyin en sevmediğim. Evet, şimdi ultimi kullanacağım. Ya ne zaman şey yaptı? Ya ay, paranı da sana da başlayacağım ya. Sen abi abi bak ben bir şey yapmadım. Oo. Ya niye evde oluşmuyor? on bir yüklü oldum bu arada arkadaşlar. Kaç oradan şerefsiz. Şu an benim neyim saldırıyor? Gel lan buraya on altı yüklüsün. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Kendinize bakın. Görüşürüz.